Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber arkadaşlar bugün sizlere Outwit Granny nasıl indirilir onu göstereceğim. Outwit modlu Granny. Şimdi buradan Google'a giriyorsunuz. Sonra buraya şey yazıyorsunuz. Ne yazıyorsunuz? Gel. Team Outwit diyor. Ona onu ya, onu ben zaten yazmışım. Burada diyor ki bakın. Te, Team Outwit Home diyor arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz. Tıklıyorsunuz arkadaşlar ona. Bir dakika. İki dakika bekler misiniz? Bir şöyle yapayım. Bir dakika. Ben rengini değiştireceğim. Kırmızı olacak. Kırmızı oldu arkadaşlar. Böylece. Lan boş ver. Ona tıklıyorum arkadaşlar. Tıkladım ona arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki şimdi Mods'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Oyun modları yani. Bakın oyun modları burada. Bak. Burada diyor ki Granny's Jokes ve üç nokta altı nokta iki Granny ve bir nokta yedi diyor. Tamam. Şuraya download diyorsunuz arkadaşlar. Oraya tıklayacaksınız. Tıkladık arkadaşlar. Sonra buradaki ayarlara tik koymamız gerekiyor. Buradaki ayarlara tik koymamız gerekiyor. Ki virüs gelmesin diye. Hemen download diyorsunuz arkadaşlar. Download'a tıkladıktan sonra yükleniyor arkadaşlar. Ayrıntılara girelim. Bakın arkadaşlar şu yükleniyor. Bu. Yüklendikten sonra buraya basabilirsiniz. Sonra ayarlarını, yükle ayarlarını yapın. Oradan açın, oynayın. Ama ben oyunun içini çekmeyeceğim arkadaşlar. Onu bir dahaki videoda çekeceğim arkadaşlar. Yüklendikten sonra belki çekerim arkadaşlar. Bay bay. Bunu da YouTube'a atarım belki.